Herkese yeniden merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, haftanın başındayız. Güzel bir hafta olur inşallah. Bu hafta benim için koşturmacalı bir hafta olacak. Saat on buçuk, onu kırk geçiyor hatta. Sabah Aden'u böyle apar topar okula götürdüm. Buralar bir tık geç kalkıyoruz. Biz normalde sabah yedide kalkarız. Ama hava aydınlanmadığı için Aden de ben de sekize kadar uyuyoruz. E, sekize kadar uyuyunca e, uyan ve hazırlanıp okula git kısmı <laughs> biraz apar topar oluyor. Okuldaki kahvaltıya geç kalmaması için. Eğer okuldaki kahvaltıya geç kalacağımızı anlarsam zaten ya evde kahvaltı yaptırıyorum ya da dışarıda <laughs> pideciye gidiyoruz, zaten herkes biliyor artık. Ee, Aden'i okula bıraktım. Taksiyle gittik. Geldik, o yüzden çok hızlı sürdü. Hemen eve geldim, evi toparladım. Ayla ile ilgilendim. Ayla'nın birinci gündüz uyku saati geldi. Şimdi o uyudu. Hem de nasıl uyudu göstereyim. Şimdi Ala'nın birinci gündüz uykusunda uykusu çok bastırmış oluyor. Ay anneciğim sıçrama. Ala'nın yanında konuşamadım. Uyan, uyanıyor gibi oluyordu. Sıçrıyordu rahatsız olmasın diye. Ee, şimdi Ala'nın birinci gündüz uykusunda uykusu şöyle şuraya oturayım. Çok bastırmış oluyor. Ben de bunu fırsat bilip kendi kendine uyuyabileceği bir zemin oluşturmaya çalıştım. Yani önce emzirdim odada. Böyle sakinleştirdim. Zaten çok mayışmıştı. Yatağına koydum. Ben de gittim işte hazırlandım. Ara ara yanına gittim. Baktım ne yapıyor diye. Öyle kendi kendine takılıyordu yatakta. Ve kendi kendine uykuya geçti. Bu bizim için tabii ki çok güzel bir şey. Birinci gündüz uykularına fırsat bilin anneler. Çok uyku bastırmış oluyor. Uyandıktan bir saat sonra uyuyor hala. Ve uyuyakaldı. Tabii ki ağlasaydı veya beni çağırsaydı kucağımda uyuturdum. Hiç sorun değil. Daha hala çok küçük çünkü. Ama bu şekilde uyuyabilecekse kesinlikle fırsat vermek gerektiğini düşünüyorum. Öylelikle uyumuş oldu. Artık hala gündüz uykularını e, çocuk odasında uyuyacak. Gece uykusunda zaten yatak odasında bizim yanımızdaki beşikte uyuyordu. Sadece şöyle bir şey vardı. Örnek veriyorum, akşam sekiz buçuk dokuz gibi uyuyorsa salondaki şu küçük yatakta yatıyordu ve biz on ikide yatak odasına uyumaya gittiğimiz zaman Ala'yı götürüyorduk yanımızda. Artık onu yapmayacağız. Nerede uyuyorsa orada devam, yani yatak odasında saat sekiz buçuk gibi gece uykusuna geçireceğiz. Ve orada sabaha kadar uyuyacak. Daha oda değiştirmeyi düşünmüyorum. Daha çok küçük. Bizim yanımızda olması iyi. Gecede iki defa uyanıyor. Böylece <laughs> Ala'nın e, gündüz uyku ve gece uykuları ile ilgili bilgilendirmemizi yapmış olduk. E, gündüzün diğer uykularını böyle kendi kendine uyuyamayabilir. Çok normal. Çünkü e, dikkatini dağıtacak her şey, melatonin hormonunu o kadar salgılamayacak. Kucağımda uyuturum. Pışpışlarım, yatağımda pışpışlarım, uyur. Hiç sorun değil. Şimdi ben çok acıktım. Kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Çayı demlemiştim. Öyle hadi gidelim hazırlayalım. Gerçekten o kadar acıktım ki.
Dolaptan şuradan hamburger ekmeği vardı. Bu hamburger ekmeğinin arasına sandviç yapacağım. Burada dolabımız da maşallah tam takır. <laughs> Sebebini söyleyeceğim. Yani yemek de pek fazla. Aa Leli in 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 kızım in in, in anneciğim. Şimdi kahvaltımı orta sehpada yapacağım. Kahvaltılık her şeyi sandviçin içine koyduğum için ekstra bir şey koymuyorum. Kahvaltıyı yaparken de İstanbul'u Gelin izleyeceğim. altmış beşinci bölüme kadar geldim. Bu aralar çocuklar uyuduktan sonra hep böyle dolap düzenleme, iş falan yaptım. O yüzden arka tarafta hep İstanbul'u Gelin açıktı. Bayağı da ilerledim. Şimdi çok açım. Kahvaltımı yapayım. Bir yandan da dizimi izleyeyim. İçeriden sesler geliyor. Günaydın. Uyandın mı anneciğim? Günaydın. Ay kusmuklar gelmiş ağzımıza ya. Ya seni gördüm, ne güzel oldum ben. Dur, içine örtü mendil koymuştum. Mendilini çekelim şöyle. Ağzımızı silelim onunla. Heh. Oh. Güzel uyudun mu? Bir saatçik uyudun. Yetti mi sana bu kadarcık uyku? Yetmiş gibi görünüyor. Hadi gel o zaman. Hadi gel kız. <laughs> Çok tatlısın kız. Oh, tam da kahvaltımı yaptım. Bitti, sen kalktın bak. Bitirmiştim kahvaltımı. Doyurmuştum karnımı. Hadi gel oturalım şöyle. Hoppala. Üstünü değiştirdim. Yakası biraz ıslanmıştı. Şimdi yakasına mendil örteceğiz ama bu mendiller saniyelik zaten. Hala hala reflüsü olduğu için kusuyor. Kızacak mı kız? Böyle göstereyim kızıma.
Heh. Evet, önlüğümüzü de taktık. Bir on saniye dursun yakanda anneciğim, tamam mı? <laughs> Gelecekler, gelecekler. Benim kızım da gelecekler. Ellerin çok mu lezzetli? Hep elin ağzında, hep hep. Çok mu lezzetli ellerin? C. C. Evet, hala artık dolu dolu üç aylık olduğu için bu ana kucağının en dik seviyesinde kullanabiliyorum. Böyle Ala'nın da çok daha hoşuna gitti. Çünkü etrafı daha net görebiliyor. Mutfağım toplu. Sadece lavabonun içinde birkaç bulaşık var. Bir de kahvaltı bulaşıklarını makineye dizeceğim de makine dolu. Akşamdan yıkamıştık. Birlikte Ala'cık da yapalım. İşte böyle Ala'nın puseti sayesinde, puset değil ana kucağı sayesinde Ala'yı alıyorum. Sürekli yanımda taşıyarak ev işlerini yapıyorum. Ancak öyle olabilir zaten. Çok işimize yarıyor. Şimdi Ala'nın renkli çamaşırlarını atacağız. Ve dediğim gibi bu önlüğümüz artık sırılsıklam oldu. Gel anneciğim. Bunu da atalım. Gel kirliye. Ay, acıktın mı sen? Tamam, çamaşırdan sonra emme zamanı. Tamam tamam. Ala'ya hazırladım. Çıkıp Aden'i almaya gideceğiz. <laughs> Böyle bir tokası var. Onu takmayı deneyeceğim de. Oluyor mu diye. Hala saçları çok yeni doğan saçı. Yumuşacık yani. Ama oldu mu? Oldu mu? Ay tokalı kızım benim. Tokalı kızım annem. Dur anne. Az önce emdin aşkım. Dün akşam e, benim ev turu videoma bir tane yorum gelmişti. E, yani çok teşekkür ederim. Gerçekten bana çok fazla olumlu, güzel yorumlar gönderiyorsunuz. Önce onun için teşekkür edeyim. Yani bana yüz yorum geliyorsa doksan beşi olumlu yorum. Hatta belki daha fazlası. Bunun ne kadar motive ettiğini yeni fark ettim ve artık e, ben de sevdiğim kanallara güzel yorumlar yazmaya başladım. Çünkü çok motivasyon artıran bir şeymiş. E, çok teşekkür ederim. E, ama dün böyle biraz olumsuz bir yorum geldi. Şöyle bir yorumdu. E, televizyonunuza kılıf takarak televizyonunuzu korumuşsunuz, oğlunuzu değil demişler, e, demiş birisi. Duvara sabitlemeniz gerekiyordu diye. Arkadaşlar tabii ki bizim televizyonumuz duvara sabit.
Hem de çelik bir dübelle duvara monteli. Arasında bir halat gibi bir şey var. Bu kemer ve o da televizyona bağlı. Yani ben televizyonu böyle çekiyorum. Görüyorsunuz, bütün gücümle çekiyorum şu an. Hiçbir şekilde televizyon öne gelemez, düşemez. Bu önceki evimizde de bu şekildeydi. Bu evimizde de bu şekilde. Bebeğimiz doğduğundan beri biz, yani Adenuh doğduğundan beri tabii ki televizyonumuzu <laughs> duvara sabitledik. Onu göstermediğim için böyle bir şey yok diye düşünüp böyle bir yorum yapılması açıkçası üzdü beni. Yani televizyonunuzu korumuşsunuz, oğlunuz değil ne demek? Yani yüz kilo bir adam gelsin o çeksin, o da düşüremez televizyonu. Sonuç olarak hiç, hiç kimsenin hikayesini, hiç kimsenin hayatını tam olarak bilmiyoruz ve direkt bir yargılama yapmak aslında kimsenin yapmaması gereken bir şey. Ee, öyle olsa bile diyelim ki ben takmadım, kaçırdım, yani arkasına e, duvara monte etmeyi unutmuşum, fark etmemişim, böyle bir şey aklıma gelmemiş diyelim ki, yine de böyle bir yorum yapılması bir anne için kırıcı, tavsiye edilebilir tabii ki, tavsiye etmekte bir şey yok. İşte duvara sabitleyebilirsiniz, tehlikeli olmasın, Allah korusun yazılabilir ama e, oğlunuzu düşün, oğlunuzu korumamışsınız, televizyonunuzu korumuşsunuz demek bu bir hafta ve bence hiç hoş kalmadı yani, hiç hoş, hiç hoş yakışmadı. Değil mi anneciğim? Kimseyi yargılamıyoruz değil mi bir tane? İnşallah biz çocuklarımızı böyle büyütüyoruz. Hiç kimseyi yargılamadan, hiç kimseye hikayesini bilmeden, özellikle olumsuz bir yorum yapmadan büyütmeye başarırız inşallah. Evden çıktık. Âlâ'nın çok uykusu gelmişti. Hemen uyudu zaten. Ben de şöyle gayet spor bir kombinle Adenuh'un okulunun müdürüyle görüşeceğim. Birkaç konuyu konuşmamız gerekiyor. Yağmur yağmış. Bir sürü yağmış. İnşallah ben Aden alıp gelene kadar yağmaz, durur. Şu an durmuş. Aden'in okulunda öğretmeniyle görüşeceğim biraz. Daha doğrusu müdürüyle görüşeceğim. Bir iki konu var konuşmamız gereken. Ay şuralar çok güzel görünüyor. Şurada yürüyüş parkuru var. Hemen evimizin yanı. Ama işte yağmurda gidemem. Çocuklarla yani. <laughs> İmkansız. Ah, çok soğuk. Değil mi? Üşüdün.
Evet.
Çok soğuk. Yağmurda çiseliyor. Koşa koşa eve gidiyoruz. Aden'i aldım. Hatta koşalım. <laughs> Burası bizim mahallemiz işte, böyle tavuklu horozlu bir mahalle.
Tavuk ve horoz. Abi bir tanesi de öttü, duyuyor musun Aden? <laughs> Bildiğin köyde yaşıyoruz. Değil mi oğlum? <laughs> Aden azıcık meyve şey yaptım. Dilimledim çünkü normalden daha geç geldim. Birazcık Aden'in müdürüyle konuştum dediğim gibi. Alacık da acıkmış. Onu şimdi emzireceğim. Sonra oyun falan oynarız Aden'le. Değil mi anneciğim? Baban da gelir. Az kaldı saat çünkü üç olmuş. Tam Aden'in ikindi kahvaltısı saati. <laughs> Aden getirdi yine oyun hamurlarını. Bayılıyor bunlara ya. İyi ki iyi ki bu markayla tanışmışız. Çok büyük olduğu için, bir de kavanozlu olduğu için çok hoşuna gidiyor. Alacık da abisini izleyecek. Değil mi anneciğim? <laughs> Bana hangi renkten vereceksin?
Mor.
Tamam canım. Akşam yemeği için kuru fasulye yapayım dedim ama hiç ıslattığım bir kuru fasulye buzlukta yokmuş. Ben var zannediyordum. Şimdi şöyle bir yöntem öğrendim. Islatılmamış normal. Kuru fasulyenin üzerine birazcık karbonat döküyormuşuz. Böyle. Birazcık daha dökeyim ben. Elim boldur. <laughs> Sonra üzerine kaynar su döküp bir saat kap- kapa- kapalı bekletince yumuşuyormuş. Kaynatılmış gibi oluyormuş. Yani pardon, bir gece bekletilmiş gibi oluyormuş. Sonra da yemeğini yapacağım. Şöyle yapayım. Kapağını kapatayım. Valla bu da kuşbaşı et galiba. Yani inşallah öyledir. Kuşbaşı et diye çıkarttım buzluktan. Ne olduğunu anlamadım. Bu akşam menümüz böyle olsun dedim. Efendim?
Toplamayı.
Topladın mı oyun hamurlarını? İyi yapmışsın anneciğim. Ne yapıyorsun Gülüş? Gülüş. Şunu önünden alayım. Gülümser abla. <laughs> Dinleniyor musun? Biraz dinlen sen ya. Biraz dinlen pupiş pupiş. Yerim ben seni. Burasına ıslak mendil koymuştum da. <laughs> Altını değiştirirken bacağı değmiş, ıslanmış. Benim güzel kışım. Biz e, Malatya'ya gidiyoruz bu hafta. Bugün günlerden pazartesi, perşembe günü Malatya'ya gideceğiz. Bu valizi açıkta. Zaten Rümeysa'lara giderken de kullanmıştım. Daha kaldırmadık. E, çünkü valizimizin şöyle bir problemi oldu. Bu tekerleği sağlam ama diğer tekerleği kırıldı. Murat atalım dedi bu valizi. Asla istemiyorum. Yani o kadar çok şey alıyor, o kadar çok şey alıyor ki normal bir büyük boy valiz gibi değil. E, ve deri olduğu için esneme payı falan oluyor böyle.
Yani eşim de madem öyle bir valiz tamiratı yapalım. Sen tekerleğini yaptır işte, bazı kulpları falan kopmuş <laughs> kullanmaktan. Onları falan yaptır dedim Murat'a. Ee, işte Murat da işten çıkmış gelecek. Tam trafik saatine denk gelecek. Vallahi bilmiyorum yaptırabilecek mi? Yaptıramazsa bizim diğer valizimiz de kırılmış. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Bu valizlerin de bu kadar yıpranmasının sebebi aslında uçaklar. Fırlatıyorlar resmen bütün valizleri ya. Çok saçma. Valiz fırlatılır mı? O yüzden aşırı yıp- hep kulpu falan kırılıyor yani. Bütün valizlerin kırılıyor. Şuna bakın. Televizyon saati yapıyor. Sandalyeye nasıl oturmuş? O nasıl bir sandalyede oturma şekli ya? Ters oturmuşsun ya.
Evet.
Böyle mi keyifli? Anladım. Ama bunun sesi biraz yüksek anneciğim. Kısar mısın? Ben kısayım istersen. Lütfen. Bu kadar yüksek sesle izlemiyoruz hiçbir şeyi, tamam mı? Al. Kumandayı yerine koyuyorum. Ala çok kısa uyuyup uyandığı için biraz huzursuz kalkmış. Aden da yavaştan acıkmaya başladı. Ben yemeğe giriştim. Ekibimiz böyle. <laughs> Efendim annem.
Ama ben burada çıkmıştım.
Evet, sandalyeyi ben ittim. Hadi oradan in geri. Bazen hani soruluyor ya nasıl yetişiyorsun diye, işte böyle bir yandan şurada soğanı kıyıyorum. Bir yandan arka ayağımla da Ala'yı şöyle göstereyim, sallıyorum ki sakinleşsin diye. Çünkü biraz huzursuz.
Ayağa mı kalktın? Hı hı. Tamam.
Kalktım ya.
Montu da verebilir misin istiyorsan?
Adene mi aldım bunu?
Aha.
Şunun ışığını yakayım. Buyurunuz efendim. Nereye gidiyorsunuz böyle Adem Bey? <laughs>
Vazı tam etme.
Böyle tamir etme.
Evet, ne güzel söyledi.
<laughs> Evet.
Evet. Abiler yapacak değil mi valizi tamir?
Aha.
Nasıl yapacaklar peki?
<laughs> Murat işten gelmişti. Hızlıca yemeğimizi yedik. Valizi tamir etmek için Aden'le birlikte çıktılar. Saat yediye geliyor şu an. Ee, diyor ki çıkarken daha <laughs> hayatım valizi tamir ettirmesek yeni valiz alsak olmaz mı? Dedim olmaz, devir tasarruf devri. Yani onun yenisini al, bunun yenisini al. <laughs> Hayır bir de seviyorum yani. Biraz daha idare eder bence o bizi. Sonra alırız zaten. Mecbur alacağız. Sonra ne yapacağız? Valizsiz gidecek halimiz yok ya. Alacık uyuyor. Dördüncü uykusunu yapıyor orada.
Ee, biraz uyur diye düşünüyorum. Yorulmuştu çünkü. Ben de mutfağı toplayana kadar gelirler zaten Muratlar. Mutfağım da aslında aşırı dağınık değil. Ha, şöyle göstereyim. Şöyle. Yemeği yaparken dağınıklığını toparlamıştım. Şunları makineye atacağım, yeter. Alacık. Alacık. Biz Alacık'la birlikte evimizi, odamızı, mutfağımızı topladık. Mis gibi yaptık. Ee, Muratlar da geliyorlarmış zaten yavaş yavaş. Aden gelir gelmez uyuyacak, saat yedi buçuğu biraz geçiyor. Çünkü uyku saati artık sekiz civarlarında en geç uyuması lazım. Sabah sekizde kalktığı için akşam da işte sekizde yatıyor. O gelir direkt yatırırım zaten. Hatta bence çekemeyebilirim. Böyle güzel bir kız de topladık biz bu mutfağa. Bana eşlik etti. Oh, oh, oh. Çok şükür.